Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Efendim bir canlı yayın. Neredeyim? Antalya'dayım efendim ben. Aslında tatildeyim ailemle birlikte. İşte rahmetli babamdan kalma burada bir yazlık evimiz var. Küçük bir ev işte site içerisinde bize yetiyor çok şükür. Buradan da ama kanalımızı da boş bırakmak istemiyoruz ve bizi izleyenleri de özlüyoruz tabii. Onlar da bizi muhtemelen özlüyorlardır diye ümit ediyoruz ve bu nedenle canlı yayınımızda biraz da Samsun'a yer vermek istedik. Samsun'dan haberlere yer vermek istedik bugün ve şehir haberleri köşemizde bugün Samsun'dan haberlere yer vereceğiz. Başlıklara şöyle bir bakalım. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin personel alımı haberi var değerli izleyiciler. Bu konuya gireceğiz. Yine Asarcık'ta bir talihsiz olay yaşandı. Bir küçük çocuğumuz ne yazık ki vefat etti. Üzerine yıldırım düştü, 4 yaşındaki bir çocuğumuz, ondan bahsedeceğiz. Ve tabii ki Samsunspor haberleri var. Özellikle Samsunspor ve Tomane ile yaşanan krizden bahsedeceğiz değerli izleyiciler. Bu konudaki gelişmeler ve detaylardan sizlere bilgi vermeye gayret edeceğiz. Kanalımıza abone olma çağrısı yapalım. Henüz abone olmamış olanlar için tabii ve haberlerimize başlayalım. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nden başlayacağız efendim. Samsun Büyükşehir Belediyesi tam 110 personel alacağını açıkladı. Zabıta memuru ve itfaiye eri olacak bu personeller. Ve başvuruların 16-20 Ağustos tarihleri arasında adreste vermişler. İşte neresi? Adnan Menderes Bulvarı üzerindeki işte Atakum Yolu diyelim oraya diğer ismiyle No 27'deki Samsun Büyükşehir Belediyesi Spor Tesisi'ne evraklarla birlikte başvurulacak. Şahsen yapılacakmış başvurular. 16-20 Ağustos diye tekrar edelim. Burada boy ve kilo ölçümü yapılarak işte sağlık personeli nezaretinde daha sonra evraklara incelenecekmiş. Zabıta memuru ve itfaiye eri kurallar var. O kuralları da lütfen işte Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesinden bakın, detaylar orada, belki ekmek kapısı size de açılır diyelim. Efendim Asarcık ilçesinden kötü bir haberle devam edeceğiz. Yeşilköy mahallesinde hayvan çadırında babaannesinin yanında oynarken ne yazık ki çadıra düşen yıldırım nedeniyle, bakın ne kadar talihsiz bir olay. 4 yaşındaki bir kız evladımız Eslina Değirmenci isimli bir çocuk. Önce Asarcık Devlet Hastanesi'ne kaldırılıyor. İlk müdahaleden sonra sevk edildiği Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde vefat ediyor. Gerçekten çok üzücü, çok talihsiz bir olay. Ailesine, sevenlerine Allah rahmet eylesin ve diyelim çocuğumuza başsağlığı dileklerini iletelim.
Efendim Antalya'da devam eden TFF 1. Lig U19 Gelişim Ligi yarı finalinde Bursaspor'u 4-0 yenen Samsunspor U19 takımı finale çıktı değerli izleyiciler. 10 Temmuz'da oynanacak final karşılaşması ve Samsunspor Balıkesirspor'la karşılaşacak. Samsunspor'un yarı finaldeki gollerini Semih, Ali Kılıç, Yunus Emre ve Kadir Yiğit kendi kalesine attı. Balıkesirspor'da Altınordu'yu eleyerek Samsun biz genç çocuklarımıza başarılar dileyelim ve Tomane krizi efendim beklenmedik bir kriz gibi gözüküyor. Tomane Kayseri kampına katılmadı. Sayın Başkan Yüksel Yıldırım'ın ifadesiyle açılışa davet edildiği halde gelmemiş. Ayrıca alacaklar için de TFF'ye kulübü şikayet ettiğine dair iddialar var. Gerçekten üzücü bir durum. Portekizli Yıldız konusunda daha evvel kendisiyle görüşüldüğü ve maaşında bir indirim istendiği, kulübün de işte bu şeyi kabul ettiği için bu oyuncunun kalacağını söylüyorlar idi takımda. Geçen sezon adeta müzminleşen bir sakatlık sıkıntısı vardı. Sadece 4-5 maçta forma giydi. Aslında kariyerli bir oyuncu. Tomane biliyorsunuz Kızıl Yıldız'dan gelmişti. Bonservis olarak da ciddi bir bedel ödendi kendisine ama ne yazık ki bu futbolcudan istenen verim alınamadı sakatlıklar nedeniyle. Bu sene bu sakatlıklar devam eder mi diye endişeler vardı. Fakat işte deniyordu ki işte o da sıkıntının farkında, istediğini veremediğinin farkında ve maaşında indirime gidecek ve kulüpte kalmak istiyor denmişti ama kazın ayağı öyle çıkmadı. Her nasılsa hem bunu kabul etmediği anlaşılıyor, hem alacakları varmış, ondan dolayı kulübü TFF'ye şikayet etmiş. Üstelik de şeye de gelmedi, yani açılışa da katılmadı. Bu aslında nasıl anlamlandırmak lazım? Ben artık bu takımda devam etmek istemiyorum demenin bir başka şekli olsa gerek. Gelen bilgilere göre aslında yani sağlık raporlarına göre bu futbolcunun sakatlığının tamamen geçtiği ve fit durumda olduğu belirtiliyor. Ancak tabii bu sağlık raporlarına ne kadar güveneceğiz bilemiyorum. Artık bundan sonra kulüp yönetimiyle menajeri arasındaki görüşmelerle bu sorun bakalım aşılabilecek mi? Teknik direktör Mehmet Altıparmak bu oyuncu değerli bir oyuncu demiş. Katılırsa kendisiyle çalışırım demiş. Ancak tabii ki olmazsa da bu yönetimin bileceği iştir ve mutlaka alternatif isimler bulunur. Onlarla devam edilir demiş Altıparmak Hoca. Bakalım göreceğiz. Şimdi ben aslında üzüldüm bu duruma. Yani Tomane için önemli bir bonservis ödendi.
Bana göre bu yaptığı iş çok hoş değil. Yani profesyonel olabilir. Veya profesyonel hayat açısından doğru olabilir. Ama futbolun bir de şey tarafı vardır. Yani sen bunu bugün Samsunspor'a yapıyorsan yarın gittiğin takımda da aynı şeyi yaparsın. Dolayısıyla bir güvensizlik uyandırıyor. Yani alacaklarını istiyor. Evet, olabilir. Alacaklarını belki talep edebilirsin. Ama yani aldıkların da var orta yerde, veremediklerin de var. Bundan ne olacak? Yani bu kulübe yazık değil mi? İşte sen para kazanasın diye mi bu kulüp kuruldu? Yani bunlar bence doğru işler değil. Ben açıkçası Samsunspor'un sakatlığı konusunda da bu oyuncunun sakatlığının durumu konusunda şüpheli olduğunu ve risk almak istemediğini düşünüyorum. Belki de bunda da bir hayır vardır. Bakalım sağlık durumu ve sözleşmesi arasında nasıl bir denge kuracak yönetim. İşte sözleşmesi fesih mi edilecek yoksa tekrar bir yol bulunup geri mi dönecek? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama benim içimden bir ses Tomane ile yolların ayrılma ihtimalinin daha yüksek olduğu biçiminde. İnşallah yeri doldurulur diyelim eğer gider ise. Evet değerli izleyiciler, biz şehir haberlerinde biraz tabii Samsun'da olduğumuz için Samsun'a biraz daha ayrıcalık tanıyoruz. Daha fazla Samsun'dan haberler veriyoruz. Bunun dışında başka şehirlerden de haberlerimiz olacak Zaman Mekan Makinesi'nde. Dediğim gibi şu anda tatildeyiz ama 15 Temmuz'da Allah nasip ederse döneceğiz tatilimizden. Samsun'da olacağız ve Samsun'da hem Zaman Mekan Makinesi hem Zaman Mekan Futbolu'nda çok sık canlı yayınlar ve yine normal standart yayınlarla devam edeceğiz. Ben bugünkü canlı yayınımızı izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan Samsun'a selamlar da gönderiyorum. Dediğim gibi Antalya'dan yapıyoruz bu yayını. İnşallah ayın 15'inden sonra bir hafta sonra vesaire dönmüş olacağız ve biz de daha hani sık yayın yapmaya başlayacağız. Bu arada şunu belirtelim. Bundan yaklaşık 2 saat kadar önce ben Antalya Devlet Hastanesi'ndeydim. Çok şükür bir rahatsızlığım yok ama ikinci aşımı da oldum şeye karşı, bu malum salgın hastalığa karşı. Ben bu henüz aşısını olmayan tüm kardeşlerimi, beni izleyenleri de aşı olmaya davet ediyorum. Bu salgından kurtuluşun başka yolu yok çünkü öyle anlaşılıyor. Ben hepinize sevgiler, saygılar sunarak bugünkü canlı yayınımı da kapatıyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere.